Evet, su hayati bir ihtiyaç. Her gün içiyoruz ve içmek zorundayız. Her gün belirli bir miktar su tükettiğimiz kadar güvenli bir su içmemiz de çok önemli. Peki güvenli bir su nedir? Güvenli bir su, içinde sağlığımıza zararlı hiçbir maddenin olmadığı ama suyun içinde doğal olarak çözülmüş olan minerallerin, vitaminlerin olduğu bir sudur. Peki sizin suyunuz ne kadar güvenli? Suyunuzdan ne kadar eminsiniz? Biz güvenli suya yüzden fazla patenti bulunan, araştırması yirmi yıldan fazla süren N S F sertifikalı eSpring su arıtma cihazıyla ulaşıyoruz. Ben makine mühendisiyim. İçme suyu kaynaklarını ve bütün arıtma sistemlerinin neler yapıp neler yapamadığını, neler içerip neler içermediğini çok iyi biliyorum. Bu yüzden tercihim, tercihimiz, ailecek tercihimiz eSpring su arıtma cihazı. Çünkü bu cihaz daha ekonomik, beş bin litre su süzüyor, beş bin litreye diğer sistemlerden daha pahalıya geliyor, diğer sistemlerden daha pahalıya geliyor. Ee, daha çevreci, herhangi bir atık su atmıyor, herhangi bir atık çevreye bir su, çöp oluşturmuyor. Daha ergonomik, gördüğünüz gibi yapısı, ebatları çok hoş, ufak. Videolarda da görmüşsünüzdür biz de nasıl kullandığımızı. Ve çevre dostu bir ürün. Ee, bu yüzden tercihimiz eSpring. Peki eSpring arıtma cihazı, bu yüksek teknolojili cihaz nasıl çalışıyor? İçinde karbon blok filtre var, ultraviyole lambası var. Şebeke suyundan gelen, içinde çözülmüş organik bileşikler olan şebeke suyu önce karbon blok filtreden geçiyor. İçindeki kirleticiler, sağlığa zararlı maddeler filtrede tutuluyor ama sağlığa faydalı olan mineraller, vitaminler bardağınıza doluyor. Tabii son aşamada da ultraviyole lamba sayesinde içinde, suyun içinde var olan virüs, bakteri varsa tamamına yakını etkisiz hale geliyor ve bardağınıza güvenli su doluyor. Ee, peki sistemine gelecek olursak, akıllı bir sistem, kendi elektronik modülü var, beyni var. Kapağını açtığınızda bile, kapak tam kapanmadığında bile size uyarıyor. Filtrenin ömrünü size söylüyor, suyun düzgün akıp akmadığını size bildiriyor. E, filtrenin e, değişmesi gerektiğini, filtrenin düzgün takılıp takılmadığını size söylüyor. Akıllı bir beyni var, İçinde kablosuz elektrik transferi var. Yani yüksek teknolojili bir ürün. İçindeki lambada dediğimiz gibi mikrop ve virüsleri öldüren ultraviyole lambası var. beş bin litreye kadar su süzüyor ee, ve herhangi bir servise ihtiyacınız yok. Filtreyi sipariş ediyorsunuz. Evinize geldiğinizde siz kendiniz filtreyi istediğiniz gibi değiştirip takabilirsiniz. Herhangi bir şekilde uzman bir kişiye gerek yok. O yüzden de basitliğini de teknolojisine borçlu zaten. Ve çok az yer kaplıyor. Videoda da gördünüz. Bu da çok güzel bir işlevsellik sağlıyor. Ee, cihazla ilgili arıtması olsun, nasıl alabiliriz, daha fazla herhangi bir sorunuz da olursa olsun lütfen çekinmeden aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşırsanız seviniriz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.